Kula Peri Bacalarındayız. Tabiat anıtı bir kilometre ileride. Kula Peri Bacaları Tabiat anıtı. Biz de gezelim bakalım.
Parkı.
Kula Jeoparkı. Peri bacaları. Şimdi oraları gezeceğiz. Böyle bir manzara. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Kula'nın doğa güzelliklerini gezelim beraber. Kula Dokya. Yani peri bacaları var. Bugün de onları gezelim. Doğa güzelliğiyle dolu bir yer. Yukarı tepeye kadar peri bacaları oluşmuş. Kula Dokya peri bacaları. Şimdi buranın hikayesini anlatır mısın hacı?
Anlatırım. Merhaba arkadaşlar. Eşimin kanalına hoş geldiniz öncelikle. Burası Divrit Yanardağı'nın patlamasıyla oluşan lavların bu bölgeye yayılması ve yumuşak toprağın lavların altında kalması sonucu yağan yağmurlarla, tabiat olaylarıyla bu şekilde peri bacalarının oluşması sağlanmış.
Yani hepsi doğal bunların. En üstte lav katmanı. Onun altında yumuşak toprak. Hatta bu bölgede durmak bile tehlikeli. Çünkü e,
Şu anda dibindeyiz ya.
dibindeyiz fakat yani yüksekte, yani tehlikeli bir bölge.
Çok yüksekte kalıyor onlar.
Yani devamlı bak bu peri bacaları da devamlı oluşmakta. Çünkü topraklar yumuşak.
Yağmurla.
Evet, yağmurla, yağmurun etkisiyle, rüzgarın etkisiyle, tabiat olaylarının etkisiyle.
Şu şu karşı, karşıdakiler kayalar.
Ama bu o kayalar lav zaten. Bir de arkamızda şurası var. Bak bu gemi, şurası Gemikaya Tepesi deniyor buna.
Neresi?
Bunun da yine üstündeki oluşum lav. Divrit Yanardağı'nın patlamasıyla oluşmuş lavlar.
Bugünlük Kula Tokya'dan da bu kadar arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, iyi kalın. Görüşürüz.